Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Terra Classic, LUNC, Binance'in 3,9 milyar token yakmasıyla %22 arttı. Terra Luna ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, gelecekteki Terra Luna haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. Terra Luna haberleri için Kripto Sesli Haber'de kalın. Ayrıca Terra Classic almak istiyorsanız, açıklama kısmındaki linki tıklayarak, kredi kartı veya banka kartı ile %10 komisyon indirimli Terra Classic veya diğer kripto paraları alabilirsiniz. LUNC, %22 fiyat artışıyla haftalık kazançlarını artırdı. Terra Classic olarak yeniden markalanan orijinal Terra Chain'in ekosistem tokeni LUNC, geçtiğimiz gün %22'den fazla artışla haftalık kazanımlarını artırıyor. Terra Classic tokenleri, USTC, daha önce UST stablecoin'i ve LUNC bu haftaya güçlü başladı. USTC, Binance'in USTC kalıcı sözleşmelerini başlatacağını duyurmasının ardından hafta başında %300'e kadar artış gösterdi. Terra Classic ekosistemine olan ilgi arttıkça LUNC önceki 7 günde %88,38 arttı. LUNC, 22 Kasım'dan bu yana istikrarlı bir şekilde artıyor ve bu eğilim şu anda hala güçlü bir şekilde devam ediyor. Bu süre zarfında LUNC güçlü fiyat artışlarının yaşandığı günler yaşadı. Örneğin 1 Aralık'ta LUNC 0,000146 doların en yüksek seviyesine ulaştı. Bu yazının yazıldığı sırada LUNC son 24 saatte %22 artışla 0,000405 dolara yükseldi. Geçtiğimiz gün değerdeki ani yükseliş, Binance'in 16. LUNC yakma partisinde yaklaşık 4 milyar LUNC tokenini yakmasıyla aynı zamana denk geldi. 1 Aralık'ta Binance, 31 Ekim'den 29 Kasım'a kadar LUNC Spot ve marjin ticaret çiftlerindeki işlem ücretlerini temsil eden 3 milyar 903 milyon 522 bin 969,89 LUNC tokenini yaktı. Bu, 362.617,17 USDT eşdeğerine tekabül ediyordu. Binance'in LUNC yakma desteği, Terra'nın çöküşünden sonra, LUNC Spot ve marjin ticaret çiftlerinden alınan tüm işlem ücretlerini yakmaya karar verdiği Eylül 2022'ye kadar uzanıyor. LUNC topluluğunun LUNC yakma mekanizmasını değiştirme yönünde oy kullanmasının ardından Binance, Terra Classic, LUNC alım-satım ücretlerinin yakılmasıyla ilgili değişiklikleri duyurdu. Binance, LUNC Spot ve marjin ticaret ücretlerinin %100'ünü Aralık 2022'de yakmaya başladı ve şu anda da bunu yapıyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki kripto haberinde görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sorumluluk reddi. Bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir. Yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.